Tekrardan hayırlı akşamlar herkese. Bugün branş buluşmalarımıza sevgili doktor diş hekimi Esra Bölükbaşı ablamın rehberliğinde ortodonti oturumuyla devam ediyoruz. Ben Ayşe Hümeyra Gülle, diş hekimliği 2. sınıf öğrencisiyim. Hoş geldin abla. Bize birazcık kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki Ayşe Hümeyra'cığım merhabalar, hayırlı akşamlar herkese. Ben Esra, 2011 Çapa Diş mezunuyum. Doktoramı Bezmialem'de tamamladım. 2017 yılında mezun oldum. Doktoram bitti, bir hafta sonra kızımı kucağıma aldım. Yani evli ve bir çocuk annesiyim.
Çok memnun olduk. Peki Esra, ortodonti bölümünü seçerken, yani öğrenciyken de hep aklında ortodonti mi vardı? Yoksa böyle hani ne oldu da evet ortodonti benim branşım dedin?
Hı hı.
Nasıl oldu süreç?
Yani Ayşe Meyra'cığım şöyle, aslında ortodontinin bu serbest, biraz daha esnek çalışma saatleri beni açıkçası cezbetti. Ama illa hani ortodonti diye girmedim. Aslında ben diş hekimliğine de çok isteyerek girmedim. Belki hani buradan <laughs> diğer hekim arkadaşlara, öğrenci arkadaşlara hani biraz onlara da yol gösterici olur. Biraz o kısımlardan bahsedeyim. Aslında ben hep tıp fakültesine gitmeyi istedim, beyin cerrahı olmayı istedim. Nasip hani tıp fakültesi puanım yetmedi, sonra diş hekimliği olsun diyenlerdenim. <laughs> Aslında çok isteyerek gelmemiştim ya da nasıl bir bölüm olduğunu bilmiyordum, hiç aklımda yoktu. Diş hekimliğine girdiğimde de ilk Trabzon diş hekimliğini kazandım. Bir sene sonra yatay geçişle Çapa'ya geldim. Okul bittiğinde işte bizim zamanımızda henüz dişte uzmanlık sınavı yoktu. Ben doktorayla işte ALES, ÜDS, not ortalaması o zaman için böyle bu tarz sınavlarla giriliyordu. Ve onunla Erzurum Ortodonti'ye yerleştim. Ortodonti evet çok hani biraz daha okurken çok öğrendiğiniz ve çok bilgi sahibi olduğunuz bir bölüm değil. O yüzden böyle biraz daha farklı bir, sanki ikinci fakülte okuyormuş gibiydim ortodontide. Sonra DUS yasası çıktı. Bize dediler ki hani ne olacağımız çok net değil. Size kesin kadroda veririz diyemeyiz. Siz DUS'a çalışın. Biz de hani böyle çok sudan çıkmış balık gibi olduk tabiri caizse. Çünkü hani ilk defa uygulanacak bir sistem, yani TUS gibi oturmuş bir sistemi yok. Dershane açılacak mı, açılmayacak mı, nasıl çıkacak, soruları kim hazırlayacak? O dönem çok fazla böyle kafamızda soru işaretleri vardı. Ben de istifa edip İstanbul'a geldim. İlk DUS'a çalışmak için tekrar böyle o öğrencilik yıllarına döndüm.
Yine TUS'a çalışan arkadaşlarım vardı. Onlarla birlikte işte o kütüphanede kronometre tutup çalışmacalar. Yani günde 11-12 saat çalışmanın da hani 5-6 ay bayağı çalıştım. O zaman için sınav Nisan'daydı. Ben nişanlıydım. Düğünüm Haziran'daydı. Bir yandan da o süreç. Evimiz İstanbul'da olacaktı. İlk DUS'la ben İstanbul'daki bütün tercihleri yazdım. Marmara Radyoloji'ye yerleştim. 8 ay kadar da öyle bir deneyimim oldu. Herhalde Marmaralılar beni anlar. <chuckles> Marmara radyognozu biraz hani zordur gerçekten. Hani diş hekimliği zaten hani bu anlamda zorluyor. Bir de üzerine hani oranın radyolojisi gerçekten 8 ay sonra oradan istifa etmem daha uygun oldu. Bu sefer işte ALES, ÜDS gibi puanların da belli bir tabii geçerlilik süresi var. Onların süresi dolmadan Bezmialem'de böyle bir doktora kadrosu açıldığını öğrenip oraya başvurdum. Çok şükür oradan <chuckles> mezun oldum. Orada bitirdim. Yani bu süreçte hani kesin ortodonti olsun hiçbir zaman demedim. Aslında mesela periodontolojiye de yatkındım. Hani o bölüm de hoşuma gidiyordu ya da pedodonti. Yani ama cerrahi mesela her zaman çok ilgimi çeken bir branş olmadı. Kan, tükrük biraz daha izolesin ortodontide. O anlamda ben ortodontiyi daha çok yakın bulmuştum kendime.
Yani maşallah abla, bu kadar belirsizliklerin, zorlukların arasında <laughs> çok güzel yerlere gelmişsiniz.
Çok gezdim, evet. <chuckles>
Umarım bize de nasip olur gerçekten.
İnşallah.
Peki yani DUS ve doktoranın ikisinde tecrübe örnek biri olarak hani kıyaslama yapmanız da daha rahat olur sanırım bu açıdan. Yani hazırlığı, bu okuma süreci hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Yani bu çok zor bir sınav. Yani aynı tıp uzmanlık sınavı olduğu gibi diş uzmanlık sınavı da hani gerçekten zor bir sınav. Ve kontenjan sayısı çok az ve sanırım yılda 1'e düşmüş. Bizim zamanımızda yılda 2 kere yapılabiliyordu. Hani ben İstanbul'da sınava girebilmiştim. Şu an mesela gerçi bu sene pandemiden dolayı sınav iptal edilmiş ama hani bu sene sınav Ankara'daymış. Hani bir takım zorlukları var. Zaten hani temel bilimler, bir sürü branş bilimi, hani sınav zor, kişi sayısı çok, insanlar bilinçlendi artık hani birinci, ikinci sınıftan itibaren belki dershanelere gidiyorlar. Hani bu zorlu rekabetin önünde bir de kontenjan sayısı çok az ve maalesef mesela tıp uzman sınavı geldikten sonra eskiden onlar da doktora gibi bir sınavla giriyorlardı uzmanlığa. Doktora kalktı. Ama bizde aynı şey olmadı. Diş hekimliğinde hem doktorayla alımlar devam ediyor hem uzmanlık sınavıyla alımlar devam ediyor. Böyle olduğu için kontenjanlar da çok az. Yani üniversiteler bir kişi belki bir iki kişi uzmanlık sınavıyla alırken daha çok doktorayla kadrolarını doldurabiliyorlar. O yüzden bu sınavla bir yere yerleşmek, hele İstanbul içerisinde böyle çok iyi dediğimiz hani yüksek Branşları tercih etmek gerçekten, yani kazanmak gerçekten zor ve yıpratıcı. O sınava çalışmak da gerçekten çok yıpratıcı. O yüzden ben birinci sınavdan sonra pes ettim. İşte doktoraya devam ettim. Ama tabii ki bu işin altın standardı öncelikle uzmanlık sınavıyla bir yere yerleşmek. Ama girdikten sonra bir şey fark etmiyor. Çünkü ben işte Bezmialem'de doktora yaparken uzmanlık sınavıyla kazanan arkadaşlarım olduğu gibi doktorayla giren arkadaşlarım da vardı. Aynı hasta sayısına baktık. Aynı eğitimleri aldık. Aynı hani siz DUS'lusunuz, siz doktoralısınız gibi çok fazla bir ayrım olmuyor girdikten sonra. Doktora içinde zaten hani ALES, ÜDS yani dil sınavı, onun da sanırım artık farklı bir ismi var. Ve not ortalaması. Bunlarla birlikte bir de mülakat yapılıyor. Bazı üniversiteler mülakatı yazılı, bazıları sözlü, bazıları pratikte ekliyor, işte bükümler vesaire de sorulabiliyor. Bu tarz bir girişiniz oluyor. Tabii bu ikisi çok farklı birbirinden. Bir tarafta bayağı alan bilgisi derinlemesine öğrenirken doktorada biraz daha işte ALES, Türkçe matematik aslında. Alım şeyleri çok farklı. Ama her zaman önceliğiniz tabii ki uzman sınavı olsun ama bir B planı olmalı.
Evet.
Keşke doktora bitse, kaldırılsa.
Peki, çok teşekkürler abla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki bu doktora sürecinde yani hocalarınızla izlediğiniz yol nasıldı akademik ve pratik olarak? Özellikle böyle şunlar şunlar önemli diyebileceğiniz ağır basan noktalar var mı?
Yani öncelikle girdiğinizde uzmanlık da olsa, doktora da olsa zaten 1-2 yıl bir gözlem süreciniz oluyor. Size direkt hasta vermiyorlar. O süreçte biraz daha akademik hayat ağır basıyor. Yani bir şeyler okuyorsunuz, temel bilgileri okuyorsunuz. Yani mesela diğer branşların çoğunu diş hekimliği, yani lisans dönemi okurken 5 sene boyunca öğreniyorsunuz ama ortodonti gerçekten lisans döneminde çok yüzeysel veriliyor. Yani ikinci bir üniversite diyorum ya, ben ortodonti hani her şeyle başlı başına çok bambaşka, hani ekstra bir şey, işte fiziği, kanunu. O yüzden o ilk yıllar hani biraz daha teorik ağırlıklı geçiyor. Daha sonra hasta almaya başlıyor, yeterlilik sınavınız oluyor doktorada. Yeterlilik sınavını verebilenler artık vaka almaya başlıyorsunuz. İşte elinizdeki vakaları sunuyorsunuz. Yavaş yavaş hani siz de o çarkın içine dahil olmaya başlıyorsunuz. Bizim mesela Bezmialem'de çok güzel oturmuş bir sistemimiz vardı. Haftanın bir günü vaka toplantılarımız olurdu. Her vaka tek tek sunumları hazırlanır ve hani ortak bir vaka kararına göre tedavi planı çıkardı ve herkes tartışırdı. Bir günümüzde makale günümüzdü. O gün de bir arkadaşımıza makale verilirdi. O öncesinde herkese hani o textbooklar dağıtılırdı. O gün o bizim için hazırlar ve konuyu özetlerdi. Yani evet, ortodontide de diğer tüm branşlarda olduğu gibi sürekli yenilenme hali var, yeni bilgiler, yani bilimin de gerçekten yarı ömrü var. Çok hızlı değişiyor bazı gerçekler. O yüzden yakın literatürü de yakından hani hocalarımız sağ olsun hep takip ettirdi. Hep yeni makaleler özellikle okumaya çalıştırdı bize. Aslında dengeliydi diyebilirim ikisi de.
Evet, anladım. Peki Biraz doktordan bahsettik ama genel olarak diş hekimliğinde ortodontinin önemi, yeri olarak neler söyleyebilirsin acaba?
Evet, aslında diş hekimliği gerçekten hani çok fazla <laughs> branşımız var ama aslında hepimizin ilgilendiği alan işte ağız. Aslında çok iç içeyiz gerçekten. Tabii ki diş hekimliğinde ortodonti deyince hani sadece dişleri düzeltme, seviyeleme, sıralama, estetik bir hani güzel bir görünüş değil. Bunun yanında bir de işlev kazandırıyoruz. Yani şöyle ki bazı hastaların kapanış bozuklukları oluyor ama farkına varmıyorlar. Çok hasta başvuruyor. Sadece ön iki dişin arası açık ya da ne bileyim çarpık. Ama arkada belki kapanış bozukluğu var, hiç farkında değil. Yani ya da şöyle örnek vereyim. Bazı hastalar, çocuk hastaları özellikle tek taraflı bir çürüğe sahip ve o ağrıdan diğer tarafını kullanmaya öğrenmiş. O şekilde bir fonksiyonel adaptif kapanış öğrenmiş, gerçekleştiriyor. Ve bu mesela zamanla eklemlerde ağrı, işte hani o yaş grubu için çok beklediğimiz bir şey değil ama bunlar olabiliyor. Özellikle işte kapanış bozuklukları, tabii ki dişleri düzelttiğimizde arayüz çürüklerin azalması, diş taşı birikiminin azalması vesaire, bunlar da yanında gelen pozitif bildirimler ortodontinin.
Zaten yani bir ağzımızdaki bozukluğu değerlendirdiğimiz zaman genelde o bozukluk başka bir şeyin de semptomu olmuş oluyor aslında. Yani peki bu bağlamda size mesela ortodontik bir vaka geldiği zaman yani diğer branşlarla ilişkisi olarak onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü mesela benim de daha önce bir klinikte gözlem yapma şansım olmuştu. Hani ağızdaki diğer problemler halledildikten sonra sanki ortodontik tedaviye başlanıyor.
Hı hı.
Siz böyle ilk gözlemci gibi mi oluyorsunuz? Bu konu hakkında nasıl oluyor acaba?
Bazen şöyle oluyor, hasta ilk olarak diş hekimine gelip diş hekiminin yönlendirmesiyle ortodontiye geliyor. Eğer bu şekilde, bu kanalla geldiyse hastanın zaten diş hekimi ağızdaki işte çürük, temizlik vesaire bu işlemleri yapıp bana geldiği için ağız hazır olabiliyor. Bazen hasta direkt ortodontiye geliyor. Bazen hastalar hani hangi bölüme gideceklerini çok bilemeyebiliyorlar. Aa, çapraşıklık var, önce oraya gideyim. Ya da hani daha ağrı seviyesinde değil ama çürükleri var. Bana geldiyse ve ben bunun hani farkına vardıysam kendim de hani muayene edebiliyorum ya da hani daha ayrıntılı muayene için ben sevk edebiliyorum, yönlendirebiliyorum. Tabii ki hep iç içeyiz dediğin gibi. Yani mesela şöyle olabiliyor. Ben bazen hani gömük kaninimiz olabiliyor, köpek dişlerimiz gömük kalabiliyor. Hani bunun butonlamak için açtığımızda bir cerrahla birlikte çalışabiliyorum. Ya da iskeletsel bozukluğa sahip olan bir hastanın ameliyatı için plastik cerrahla ameliyata girebiliyorum. Bizim sektörde aslında hani bütün branşlar iç içe. Biliyorsunuz dolgu diye başladığınız bir diş kanala gidebiliyor. Bu sefer hani konservatif kanal tedavisine geçiyor.
Evet.
Kanal diye başladığınız bir diş perfore olup çekime gidebiliyor gibi. Aslında hep iç içeyiz tüm branşlar.
Evet. Teşekkürler. Peki bu yani Normal çalışma hayatınızda hangi vakalarla böyle daha çok sıklıkla karşılaşıyorsunuz? Böyle bir aralık verilebilir mi?
Yani ortodontinin hani üç hani ana başlıkta toplayabilirim. İskeletsel bir bozukluk olabilir, dişsel bir bozukluk olabilir, işte böyle fonksiyonel bir bozukluk olabilir. Daha çok tabii ki günlük hayatta bize başvuran hastalar dişsel bozukluk oluyor. Ya da hani iskeletsel bozukluğu var, fark etmeyebiliyor. Böyle vakam da çok oldu. Hasta mesela ters kapanışta. Bana gelip ben ona bu durumu anlattığımda ben herkesi böyle kapatıyor zannediyordum hocam diyebiliyor. <laughs> Bizim hani ortodontide gerçekten normal rutin hastanın kontrolü bir 15-20 dakika sürerken, hani her şey yolundaysa, braket falan kırılmadıysa, muayeneleri bir 30 dakika falan sürüyor en az. Çünkü gerçekten hastanın farkında olmadığı çok, çok bambaşka bozukluklar olabiliyor. Ya da hani bu anlamda hani her doğru bilinen yanlışlar olabiliyor hastalarda. O yüzden biraz muayeneleri hani ayrıntılı tutuyorum. Bu şekilde.
Evet. Bir de mesela özellikle bu ortodontik tedavide sürecin biraz daha uzadığını biliyoruz. Hani tedavi süresi olarak diğer bölümlere kıyaslandığında belki ayda bir kontrol şeklinde vesaire çağrılıyor. Bu durumlarda ne tarz komplikasyonlarla karşılaşıyorsunuz acaba? Yani hastaların takibi, ideal takip nasıl olmalı?
Yani şöyle, aslında <laughs> bu konuyla alakalı da böyle komik bir anım var fakültede. İşte bizim hocalarımız, işte supervisor deriz, onun takip ettiği bir vaka. Biz daha ilk yılımdayım. Hocamın hastası, biz de izliyoruz. İşte biz dosyalarını hazırlıyoruz, dosyalarını kaldırıyoruz falan. Böyle aradan 1-1,5 yıl sonra ben arşivde o dosyaya baktım ki ilk seans yapılmış, sonra hiçbir şey yazılmamış. İlk sene zaten bu işin hani gerçekten getiri götürünü yaptığınız sene. Hani alçı kesiyorsunuz, bir yandan teknisyen gibisiniz, bir yandan sekreteryasınız. Yani o sene bayağı böyle hani her işi yapan insan konumundasınız. Hastayı aradım oradaki iletişim numaralarından. Ya hasta bana dedi ki, hocam biz size sorduk, tedavi ne kadar sürer? Siz 1-1,5 sene sürer dediniz. Biz de bekliyoruz süremizin dolmasını. Hani zannetmiş ki hani 1-1,5 sene sonra geleceğim, sökecek her şey olağanüstü. Tabii bu hani bu çağda hani hiç mi duymadın falan denir ama tek tük de olsa olabiliyor. Tabii ki biz normalde rutinde Türkiye'de 4 haftada bir, 4 haftada bir hastalarımızı görüyoruz. Yani ayda 1'e tekabül ediyor. Bu süre kısayabiliyor, uzayabiliyor. Hastanın özel durumları çerçevesinde. Mesela bu sene olağanüstü bir durumla, pandemiyle biz de 1,5-2 ay hani ara verdik. Hani ortodonti çok özel, yani çok aciliyet gerektiren bir bölüm değil diyerek. Hani bazen hastalar memleketine gidebiliyor. Yani ağızda teller olduğu sürece aslında teller çalışıyor ama tabii ki aktive edilmeleri gerekiyor. Yani en azından 1-2 ayda bir mutlaka edilmeli. Bu süreçte araştırılmış mesela yurt dışında 6 haftadır bazı ülkelerde. Yani 3 hafta diyen olmuş, 6 hafta ama en idealinin 4 hafta olduğu söyleniyor. Bu şekilde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Peki yine diğer bölümlerle kıyasladığımızda çalışma saatleriniz nasıl oluyor? Hani bu aralıklı randevudan bahsettik ama yoğunluğu ya da mesela nöbet sistemi gibi bir şeyden söz edebiliyor muyuz?
Aslında ortodontistler genel olarak esnek çalışırlar. Yani mesela ben haftanın 3 ya da 4 gün çalışıyorum. Ama yoğun çalışıyorum. Yani çalıştığım günler bazen böyle sabah 9 akşam 10. Yani tabii ki bu hasta yoğunluğuna gittiğin kliniğe ya da hani o sirkülasyona göre değişiyor. Çünkü ortodontide hastalar hani kümülatif artıyor. Yani bir hasta 1-2 sene sürünce bir yerden sonra artık gerçekten çok takip ettiğim biraz hasta sayısı hani kartopu gibi biraz hızlı büyüyor. O yüzden aslında dediğim gibi haftanın az günü çalışıyormuşuz gibi olsa da aslında o çalıştığımız günler çok yoğun çalışabiliyoruz. Ama bu yine de çalışan kişinin kendi elinde olan bir şey. Ben böyle tercih ediyorum ama aslında haftanın her gün çalışıp daha aralıklı da çalışabilirim. Bu biraz çalıştığım kurumla, senle alakalı bir şey ama genelde diğer bölümüne göre biraz daha rahat. Sonuçta hastayı ayda bir görüyorsun bir hastayı. O şekilde. Nöbet sistemi diyecek olursak hani diş hekimliğinde acil branşlardan biri değil çok fazla. Yani ortodontide başınıza çok acil bir şey gelmez. Gelecekse de hani bunun nasıl bir şey diyeceğini zaten hastaya anlatıyoruz. Hani kullanabilecekleri böyle bu durumlarda yapacakları şeyleri hep anlatıyoruz. O yüzden bizde nöbet sistemi çok olmaz. Ama şöyle bir şey var. Genel olarak gelen hasta grubumuz okul ve çalışan hani bireyler genelde de tedavi süresi uzun olduğu için her ay izin ya da rapor almak istemedikleri için akşam 5'ten sonra gelmek istiyorlar. O yüzden şu pandemi süreci biraz dengeler değişti ama genelde hastalar böyle akşam saatlerini ya da hafta sonu gibi saatleri, günleri tercih edebiliyorlar.
Evet. İzin günleri demişken aslında bu soruyu size de sormak istiyorum. İzin günleri diğer bölümlere kıyasla nasıl oluyor peki? Yani devlet ve sanırım siz şu an
Özel.
bir klinikte uzman olarak mı çalışıyorsunuz? Evet.
Evet.
Peki, evet. İzin günleriniz nasıl oluyor?
İzin günleri şöyle, aslında yine dediğim gibi ayarlaması senin elinde olan bir şey. Şimdi bir ay sonraya randevu verdiğim için kabaca, hani ileri vadede bir planım varsa 3-5 günlük izinler evet çok daha rahat diğer hekimlere göre verebiliyorum. Ama kısa vadedeki izinleri düşünmeyip uzun vadede bir şey düşünürsek, yani özellikle kadın olarak, işte bayan olarak mesela doğum yaptınız. Diğer bölümlerde olsanız siz olmadığınızda hasta olmuyor ama ortodontide hali hazırda devam eden bir hasta grubu var. İşte gebelik döneminde de çalışmıştım. Hastalarım, o hocam hayırlı olsun ama ikinci soru, biz ne olacağız <laughs> şeklindeydi. O yüzden hastalarınızı bırakamıyorsunuz. Hastalar tarafından da çok hoş karşılanmıyor. Onu bırakayım ya da arkadan başka bir Hekim gelsin, ilgilensin, tabii ki hastaları başıboş bırakmıyorsunuz. İlla ilgilenecek biri oluyor ama hastalar da bazen bu değişiklikleri çok hoş karşılayamayabiliyorlar. O yüzden mesela ben o bebeğim 15 günlükken kısa kısa çalışmaya başlamıştım. Yani birden böyle uzun aralar veremiyorsun ya da şu kadar hani uzak durayım diyemiyorsun ortodontide. Çünkü devam eden hastalar var ve hastaların da kendilerine göre planları var. Hocam işte düğünüm var, çıkarmam lazım, mezuniyetim var, şuraya yetişeyim, tellerim çıksın diyen bizi çok sıkıştıran hasta grubu var.
Evet. Peki yakın çevrenizde kamuda çalışmayı tecrübe etmiş hekimler varsa, yani kamu ve özel olarak arasında ne farklar var diyebiliriz avantaj, dezavantaj olarak?
Ortodontide kamu sanırım uzmanlık sınavından sonra geldi. Yani uzmanlık sınavında Sağlık Bakanlığı kadrosu, yok kadrosu, hani bu farktan dolayı mesela Sağlık Bakanlığı kadrosuna girenlerin bitirdikten sonra belli bir dönem kamuda çalışma zorunlulukları var. Kamuda tabii ki çalışma günü olarak tabii ki bizden tabii daha rahatlar. Hafta içi çalışıyorlar, hafta sonu çalışma yok, mesai saatleri içerisinde çalışıyorlar. Bu çalışma saatleri açısından böyle bir güzel avantajı var kamunun. Maddi kısmını çok fazla bilemiyorum. Ama şu da çok oluyor. Mesela çok çevremden ya da çok hastalardan duyuyorum. Hocam hekimimle biz başladık. Kamuda bir hastanede zorunluluk süresi bitmiş, ayrıldı. Hani biz kaldık. Yeni hekim gelene kadar işte şurası batıyor, hocam keser misin? Ya da işte biz mağdur olduk, böyle çok hekim değiştirdik elden ele diyen de çok olabiliyor. Çok hani ortodontistler açısından zaten hani kamuda çok sayıda ortodonti uzmanı çalışmıyor. Ama bu tarz böyle aksaklıkları da duyuyorum, olabiliyor. Ya da tayin isteyebiliyor, başka bir şehre gidebiliyor. Hani ortodontide bu tarz sıkıntılar hastalar üzerine çok mağduriyet bindiriyor. Yani özellikle pandemide de mesela şu an ortodontistler, diş hekimleri filyasyonda. Ve Mart'tan beri sanırım hani ortodonti hastalarının çoğu sadece işte batan, acıtan kısımları hani işlev görmüş. Yani böyle aktivasyon çok söz konusu değil. O yüzden mesela yine hastalar, en çok hasta, mağdur olan hasta grubu ortodonti hastaları.
Evet, çünkü yani bir seans bile kaçırıldığında muhtemelen o onu 2 ay belki geriye atıyor.
Hı hı.
Peki sizin özelde başlama süreciniz nasıl olmuştu? Yani bize mesela hani şu şu özellikleriniz daha iyi olursa size artılar sağlar başvuru sürecinde vesaire diye önerebileceğiniz bir şey var mı?
Yani aslında bence ne istediğini bilmek önemli. Yani gerçekten hani diş hekimi öğrencilerine diyebileceğim tek şey hayalinizin hani peşinden gidin bir şekilde. Dediğim gibi bu işte uzmanlık sınavıyla oluyorsa ilk öncelik tabii ki o olmalı. Olmuyorsa B planı mutlaka olsun. Doktora olabilir ya da hani başka türlü kurslar olabilir. Bir şekilde bu eğitim çarkının içinde olmak sürekli. Bu şekilde başvurular mutlaka hani şey yapılsın. Yani artık çünkü sayımız çok arttı. Diş hekimliği sayısı biz girdiğimizde 17-18 iken şu an 70-80, bilmiyorum son sayı ne. Çok da fazla hani diş hekimi mezunu oluyor. Bana da mesela hastalarım soruyorlar. Hocam yazalım mı? Tavsiye eder misiniz? Çok hani olumsuz şeyler duyuyoruz. İşte maaşlar düşük, şöyle. Yani bunların hepsi tabii ki yani bitirdiğinizde de güllük gülistanlık bir hayat beklemiyor ama hangi meslekte olursanız bu geçerli. Hani kendimizi geliştirmek, sürekli üzerine bir şeyler koymak. Hani oldum demeyeceksin, oldum deme, öldüm sanır işte gibi. O yüzden sürekli bir şeyler katmak üzerine aslında. Çünkü diş hekimliği biraz sürekli değişen, hani bizde alet işler ele övünür, malzemelerimizin hani bu tarz şeyleri çok güncel yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Yani benim de bir sonraki sorum aslında şey olacaktı, hani bize ne tavsiye edersiniz? Hani ortodonti seçecek bölüm, yani bölüm olarak ortodonti tavsiye edecek bir öğrencide bulunması gereken özellikler nelerdir gibiydi.
Yani aslında hani şuna inanmıyorum. Hani illa el becerisi olsun diye bir şey yok. Çünkü bu zamanla kazanılabiliyor. Yani A kişisi belki bir kere bükerek bunu yapabiliyor. Ama B kişisi de 3 kere, 5 kere bunu bükerek zaten hani belli bir seviyeye gelebiliyor. Çoğu şey artık zaten ilk girdiğinizde evet her şeyin dediğim gibi mutfağını öğreniyorsunuz. Bütün o teknisyenin yaptığı tüm işleri size yaptırıyorlar. Yani onu öğreniyorsunuz. Ama meslek hayatında bunların çoğunu siz yapmıyorsunuz. Ama hani dediğim gibi bunların da bir amacı var. Hani tabii ki sizi eğitmek, bu yolda hani bir şeyin yanlışını, eksiğini görebilmek için bu yoldan geçmemiz gerekiyor. Ama hani kesinlikle o yapar, bu yapamaz ya da şu alışkanlığın olur olmaz ya da illa el yeteneği birinin diş hekimi olması gerekir o ya da gerekmez gibi bir şey. Ben öyle önyargılı davranılmaması gerektiğini düşünüyorum. Herkes her şeyi yapabilir. Yani inansın, denesin, bir kere de olur, iki kere de olur. Yani bu anlamda bir şey kıstas düşünmüyorum. İstemek yeter.
Evet, çok teşekkür ediyoruz tavsiyeleriniz için. Şimdi benim size soracağım sorular bu kadardı ama chat kısmına sanırım sorular gelmiş. Onları iletmek istiyorum.
Tamam.
Esra'ya katılımı için çok teşekkür ediyorum. Genel diş hekimliğinde muayenede diş hekimleri ortodontik tedaviye ne oranda hakim olabilir? Okul pratiğinde özellikle bu iş öğretilmiyor gibi diye bir sorumuz gelmiş.
Aynen öyle. Yani ben işte lisans döneminde ortodonti stajı bize hani hep böyle şey derdik, tatil stajı ya da işte böyle yetişmeyen stajların o dönemde alt katlara girip hani yetiştirilmeye çalıştığı, puanın yetiştirilmeye çalıştığı bir stajdı. Teorik olarak evet yüzeyel de olsa ortodonti öğretiliyor ama tabii ki pratikle alakalı hiçbir şey öğretilmiyor yani lisansta. O yüzden hani bu anlamda birazcık daha tabii eksik olabiliyor normal diş hekimleriyle şeyimiz ya da hani bazı şeyler yarım kalabiliyor. Keşke biraz daha açılsa. Yani ortodonti ile alakalı ben de biraz az bilgi verildiğini düşünüyorum lisans döneminde.
Evet. Yani artık bu pandemi şartlarında da uzak eğitimde de hani zaten el yeteneğini şeyini tam olarak alamıyorduk.
Hı hı.
Artık bu şekilde <laughs> bakalım.
Yani bu şekilde şöyle, bu süreçte şunu da tavsiye ederim. Yani diş hekimi öğrencileri, özellikle son sınıfa yakın öğrenciler, yani hani çevrenizdeki klinikler, yani klinikler açık, yasaklar olsa da açık. Hani gerekli tedbirler alınarak, gözlemci olarak bence katılmak isterseniz seve seve kabul edeceklerdir. Tabii ki hani izleyerek her şey öğrenilemiyor ama dediğim gibi biz diş hekimliği çok yönlü bir meslek. Yani bu işin mutfağında gerek hani muhasebeci de oluyorsunuz, bir yanda insan ilişkileri de var, hastaya yaklaşımınız, olayı ona anlatışınız, yani birçok faktör var aslında, birçok şey gözlemleme fırsatınız oluyor. O yüzden bence hani bu tarz kliniklerle böyle dönemsel gidip izleyebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Çünkü gerçekten olağanüstü bir süreç ve bizim gibi pratik yapması gereken bölümler için mutlaka hani bu tarz böyle alternatif yollar aranmalı diye düşünüyorum.
Evet. Yani aslında ortodonti bölümü belki de bunu gerçekleştirebileceğimiz en rahat bölümlerden biri. Çünkü hani o aerosoller falan en azından hani o süreçte ortodonti diğer bölümlere nazaran daha risksiz diyebiliriz.
Evet.
Evet, çok teşekkürler Esra abla vaktini bize ayırdığın için.
Evet.
Benim kendi adıma çok güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
Kafamdaki soruların netleştiği. Belki de hani birçoğumuzun gönlünde yatan ortodonti branşını birazcık daha yakından tanımış olduk. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar bizi izleyenlere de tekrardan.